Kaju e, su borusunun donmaması için e, üzerine taktığım parçayı kopartmış yarısını. Ve vermek istemiyor. Ver. Ver, ver, ver. Ah, ah, ah. Peşinden koşturuyor beni. Ver. Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Bahçede koşuyoruz. Kaju. Bırak onu. Diğer yarısını onu yerine taktım. Yakaladık. Evet. Bıraktırabileceğiz mi? Bırak. Bırak oğlum, bırak. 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 Çekiştiriyoruz ama elimde kalabilir parça. İyice koptu zaten. Evet. Dağılacak iyice. Bırak. Bırak oğlum. Herhalde çekiştirsem kopacak. Ağzı geçecek mi? Zaten o bu parça artık yerine takılmaz. Yenisini alacağım. Bırak. Olduğumuz yerde dönüyoruz. Hadi bıraktım. Kopacak zaten. Ha, benim kovalamamı istiyor. Seni serseri seni. Seni serseri seni. Kendine oyun icat etti. Gel. Yalnız döne döne başım döndü. Sen çok... Ya ben yoruldum. Herhalde o da yorulmuştur. Bir süre sonra bırakır diye düşünüyorum. Evet. <laughs> Gitti.